Olsun. Kardeşimize selam olsun. Allah bu Kur'an'ı ölülere okuyalım diye değil, dirilerin hayat kitabıdır. Dirilerin iman kitabıdır. Dirilerin Rabbini tanıma kitabıdır. Kendini tanıma kitabıdır. Allah'a abd olma, aşık olma kitabıdır. Hayatı yaşayanların onunla nurlanma kitabıdır. Onlara yolu göstersin diye göndermiş. Hidayete erdirsin diye göndermiş. Cennete taşısın diye göndermiş. Rabbine varan yolu bulsun, o yolda yürüyüp Rabbine vasıl olsun diye göndermiş. Ölü için, ölüler için, ölülere okuyalım diye gönderilmemiş. Evet, hadiste öyle buyurmuştu. Ölülerinize Yasin'i okuyun değil, ölmek üzere olanlara Yasin'i okuyun dedi. Okuyun, o ferahlasın dedi. Ölmek üzere olan birine Yasin'i okuyunca o ferahlar. Eğer müminse ferahlar. Mümin değilse ona ayrıca sıkıntı vermiş oluyorsun. Okuyorsun ölüye. Ne diyorsun? Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratil müstakim. Ey insan! Hikmet dolu Kur'an'a andolsun ki, yemin olsun ki, muhakkak ki sen gönderilen Resullerdensin. Evet. Hitap kime? Resulullah Efendimiz'e. Hitap kime? Her bir kuladır. Ala sırat-ı müstakim, sen sırat-ı müstakim üzeresin. Ölecek olan eğer sırat-ı müstakim üzereyse, Resulullah Efendimiz'e tabi olmuşsa, hidayete ermişse ne olur? Ha, ben Rabbime gidiyorum deyip rahatlar, ferahlar, sıkıntısı gider. Yoksa ölmüş birine bunu okusan, zaten ölmüş, işi bitmiş. Yani sen sırat-ı müstakim üzeresin ya da Resulullah Efendimiz'e tabi olmuşsun demekle ona bir şey, bir ferahlık vermiş olmuyorsun. Ölmek üzere olana okunuyor. Bununla beraber Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Allah Kur'an-ı Kerim'in her bir harfine 10 sevap verir dedi. Elif, Lam, Mim dediğinde 10 sevap almıyorsun dedi. 30 sevap alıyorsun. Her bir harfe 10 sevap. Diyelim ki okudun, bağışladın. Eğer ölen, vefat eden imanla gitmişse bu ona gider. Nasıl gider? Onu Allah biliyor. Gitmez demek yanlıştır. Gider ama ne olarak gider? Eğer imanını kurtarmışsa, imanı kurtarmamışsa zaten bir şey gitmiyor.
Sanki biraz dünyaya o kadar kıymet değer veriyoruz ki, dünyalık bir şeyi fakir fukaraya verip hediye etmektense bedava bir şey nasıl olsa okurum, hediye ederim. Bu düşünce yanlış düşüncedir. Bu fikir yanlış fikirdir. Gitmez demek doğru değildir. Gidiyor, nasıl gidiyor? Hiç kimse onu bilemez. Kimse bunu takdir edemez. Eğer hiçbir şey gitmeseydi, ölen birinin üzerinde namaz kılmak gerekmezdi. Allah öyle buyurdu. Münafıklar öldüğünde hiçbirinin kabri üzerinde durma. Onların namazını kılma. Cenaze namazı duadır. Onlara dua etme dedi. Demek dua gidiyormuş. Demek okunan Kur'an gidiyor. Ama nasıl olduğunu sen bilemezsin. Zaten münafıksa, zaten kafirse, zaten imansız gitmişse ona fayda vermez. Yoksa okudum, işte günahları affoldu. Okudum, cenneti kazandı. Yok öyle. Allah herkese kendi elleriyle yaptığının karşılığı vardır dedi. Bununla beraber eğer bir geride hayır bırakmışsa, hayırlı bir evlat bırakmışsa, hayırlı bir talebe bırakmışsa, hayırlı bir iş yapıp bırakmışsa, devam eden bir iş bırakmışsa, o da ona gidiyor. O onun kendi elleriyle yaptıklarıdır. Ama okudum, hediye ettim, bu ona kazandırdı ya da o ondaki o sıkıntıyı, azabı kaldırdı demek doğru değildir. Belki bunu bir selam mahiyetinde anlamak gerekir. Belki gönderdiğimiz kişiye seni unutmadık, seni seviyoruz, sana teşekkür ediyoruz manasına gelir. Her bir kul için farklıdır. Bir demet çiçek hediye etmiş gibi, yoksa onu kurtarır demek doğru değildir. Hiç kimse, hiç kimseye şefaat edemez. Allah'ın izin verdikleri müstesna dedi. Onun için buradaki eğer ona gidiyorsa bunun tek bir sebebi vardır. Nedir o? Mesela bir evlat anasına babasına okudu. O ne söylese gider. Kur'an'dan da okusa gider. Bir sadaka verse de gider. Onun yerine hac da yapabilir. O da gider. Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. Hacı yapan hem kendisi kazanmış olur, hem de hac yaptığı kimin niyetine, anasının babasının kimin niyetine yapmışsa aynı şekilde ona da gider ve o müjdelenir dedi.
Onun için ölçüyü bilmek lazım, dengede konuşmak lazım. Sevap olur ya da olmaz demek doğru değildir. Oluyor, kime oluyor? Oluyor, kim yapsa oluyor. Çünkü ana babanın evlat üzerinde hakkı vardır. O yetiştirmiştir, o büyütmüştür. Onun için, onun bıraktığı evlattır, ondan dolayı gidiyor. Ya da bir şöyle talebe yetiştirmiştir, birine Kur'an'ı öğretmiştir. O onun hocası için okuyor, o gidiyor. Ve ana baba onu okutmuştur. O bunu biliyor, ona göre okuyor, gidiyor. Ama ne olarak gidiyor, nasıl gidiyor, nasıl fayda verir, ne kadar fayda verir, onu bir tek Allah biliyor. Yani bunu takdir eden Allah'tır. Kul onun sevabını da takdir edemez, gitmez de diyemez, gidince kurtulur da diyemez, Allah biliyor. Bize düşen, bize yakışan nedir? Evet, bütün müminlere, bütün Müslümanlara dua etmektir. Bir şeyi okuyunca da hediye etmektir. Bir hayır işleyince de hediye etmektir. Tabii ki önce Resulullah Efendimiz'e. O dağıtır. O hepsine dağıtır. Evet, kardeşimize selam olsun.
Efendim Aktürk'ten Yıldırım Gülseren, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Efendim birileri sürekli bizi meşgul ediyorsa kendimize dönmemize engel